Bir insan bir şekilde beyin kapasitesinin %100'ünü kullanmaya başlarsa acaba ne olur?
Virüs eğer havadan bulaşıyorsa, herkes aşağı çökerse, sessizce böyle hiç ses çıkarmadan herkes çökerse, herkes oturursa o zaman virüsün de kafası karışır. Anan nerede lan bunlar? Böyle yapar.
Ama yanında hediye de var.
Tamam, Spike mı? Ver amına koyayım. Ver.
Bunu at, önce bunu at.
Atsan oğlum Spike'ı. Atmam ki. Spike.
Nereye kanka?
Gel.
Al
Gel.
Kanka o solayı sokmuyor.
Gelmesen oğlum.
Ona bir şey
Siktir git, sen kimsin oğlum bana göre amına kodum bana. Kaybol.
Al bunu kur, kaptanı konuş ya.
Kanka
Sikerim seni şimdi ya.
Taktik veriyorum, iyi gelen konuşuyor kanka. Bunu sen konuş.
Sok götünü amına koyayım.
Bekle, oku atsın kral.
Çok uzun süredir gözlük takıyorum. Şu an ilk defa göz göze temas halindeyiz. Sizi 7 saniyeden fazla bakıyorsam bilin ki sizi s**ebilirim. Çünkü bunu hak ettim.
Katıyordu bana baba.
Çok uzun süredir gözlük takıyorum. Şu an ilk defa göz göze temas halindeyiz. Sizi 7 saniyeden fazla bakıyorsam bilin ki sizi sikebilirim. Çünkü bunu hak ettim.
Katıyordu bana baba.
Sana bir ev bulacağım ben. Striptiz kulüp manzaralı. Niye? Anneni mi izleyeceğiz biz her gün?
Qaqa söhbətə çağırırlar. Tək-tək gəlin hə.
Merhabalar, selamlar, nasılsınız? İyi. <laughs> Eğlen nasıl ha? Keyifler nasıl? İyidir inşallah. İyidir. Ben iyi değilim.
İşte. İçiyorum, boş yapma. İşte. İçeceğim, boş yapma. İşte. Fatih'e yapayım boş şakasını, güldüğün geçer.
Bu hafta Hindistan'dayız. Hindistan çok değişik bir ülke. Binlerce farklı dine sahip. Bunlardan en yaygını ise öküze tapmak. Örnek vermek gerekirse bir öküz yola çıktığında diğer tüm araçlar ona yol vermek zorunda.
Arkadaşlar bayramınız mübarek olsun. Büyük amcalarımın, büyük dedelerimin elinden öperim. Allah vefat edenlere uzun ömür versin. Aboneyi boş verin.
Fatih götten verdi verdi verdi.
Verdi verdi verdi.
Cemil götten verdi verdi verdi.
Verdi verdi verdi. Liebe dich im Winter und Sommer.
Bak şerefsiz evladıyım. Ağlamamak için kendimi zor tutuyorum. Beni dövdüler abi dediğin zaman pezevenklerin elinden gittim aldım. Pezevenklerin elinden gittim aldım.
Muzo sen çok değişmişsin. Evet değiştim. Tamamen Allahsız olmuşsun.
Lan siz şunu biliyorsunuz mu? Buraya gel, G'ye bas silahla, üstten geri düşüyor amına koyayım.
Hani?
Oğlum biliyorsunuzdur dedim, biliyorsunuz.
Soyunma odasına doğru gidiyoruz. Allah'tan bizim takımda siyahi oyuncu yok.
Ekrem tatlım.
Bana ikide bir tatlım demeyi keser misin?
Tolunay Ören editleri, Örmeyen Tolunay buradaysanız. Özden'le ayrılmadık. İlişkimiz gayet iyi. Teşekkür ederiz merakınız için. Vallahi ayrılmadık, yemin ediyorum. Az önce konuştuk ya. Alo, merhabalar canım. Official'a bir açıklama yapmak ister misin izleyicilerimize?
Beni artık arama demedim mi ben sana?
Öyle mi?
Bir daha beni ararsan seni polise şikayet edeceğim.
Bak burayı beyler videoya alıp YouTube'a atın ha. Burası şey. Tolunay Ören'le ayrıldılar mı? Oy klasmanda. Bitti mi canım? RP bitti mi?
Chat duyuyor mu beni?
Ha. Oldu oldu. Yeter yeter.
Chat ayrılmadık chat. Chat Tolunay beni bırakamaz chat.
DJ Contic in Productions. DJ Contic in Productions.
Ulan bizde para bok gibi. Ulan bizde para bok gibi. Ulan bizde para bok gibi. Bunun daha taksidi bitmedi, camını kırmışsınız. Orasını burasını çizmişsiniz. Ver indir şu helikopteri. Onun daha taksidi bitmedi diyorum. Çizdirme şunu. İçi. Koşturma lan, perkelere zarar verme. Ya bunun maaşı da sıkıntı abi ya. Vallahi aylık 5000 dolar istiyor dedim, sen ne yapıyorsun?
Bomba koy bilmem. Git kendi gemine koy ya. Ben sana koyuyor muyum? Geldin damına kondun burada geminin.
Alayınızın amına koyayım lan.
Onu göster, bunu göster. Parayla gidiyor lan bu. Bir dakika böyle Porricopo Beach'e gidiyoruz. 25 bin dolar para bayıldım. Ulan bizde para bok gibi. Hava yapma, yürü götür beni ya. 25 bin dolar bayıldım sana, götür. İki kere verdim lan 25 bin dolar.
Ama yanında hediye de var.
Tamam Spike mı? Ver amına koyayım. Ver.
Bunu at, önce bunu at.
Atsan oğlum Spike'ı. Atmam ki. Spike.
Nereye kanka?
Gel.
Al Spike'ı.
Kanka o solayı
sokmuyor. Sen kuracaksın kanka.
Gelmesen oğlum.
Ona bir şey
Siktir git, sen kimsin oğlum bana göre amına kodum bana. Kaybol.
Al bunu kur kaptanı konuş ya.
kanka
Sikerim seni şimdi ya.
Taktik veriyorum, iyi gelen konuşuyor kanka. Bunu sen konuş.
Sok götünü amına koyayım.
Bekle o kalsın kral.
Çok uzun süredir gözlük takıyorum. Şu an ilk defa göz göze temas halindeyiz. Sizi 7 saniyeden fazla bakıyorsam bilin ki sizi s**ebilirim. Çünkü bunu hak ettim.
Katıyordu bana.
Facecam'li videolarda boynun çok uzun çok iyi kırt. Orospu çocuğu. Kız olsan hangi streamer'a orospu çocuğu. Seni hiç benden başka orospu çocuğu. Abi niye bu kadar psychosun?
Acun abi nasılsın? Melisa sihirli annemi izliyor. Sihirli annem tamam, konu kapanmıştır. Ben de Melisa'ya hediye getirdim. Leyla ile Mecnun, bu da Behzat Ç. Bunlar hediyemdir.
Melisa bakalım.
Melisa kurban olayım, ön yargılı yaklaşma.
Seyirciler merhabalar. Bu sözleşmeyi kabul ettim.
Sözleşmeyi kabul ettiniz.
Evet.
Vay be abi, sonunda inşaatta bitirdin ha.
He ya sorma kardeşim.
Bunun penceresi yok.
18'inden sonra Diyanet'e öğrenci belgesi verip çocuk orucu tutmaya devam edebilir miyim? Hayır.
Emin abimiz birazdan bize 30 bin liralık darbukayı gösterecek. O darbukayı ben hiç görmedim açıkçası, merak ediyorum.
Şimdi göstereceğim bak sana. Görüyor musun bak.
Yok abi, gözlüğümü yanıma almadım.
Arkadaşlar 500 liranızın 5 dakika içerisinde 5000 lira olmasını ister misiniz? Cevabınız evet mi? O zaman siz dolandırılma hak ediyorsunuz. Kusura bakmayın, öyle internette kenarda çıkan reklamlara tıklayıp zengin olmaya çalışırsan olmaz. Sana müstehak o zaman o.
Fuck.
Fuck yourself. Go fuck yourself.
Fuck you. Fuck you.
Fuck your mother.
La orospu çocuğu ya. Ananı sikeyim.
La orospu çocuğu. Amını yarrağını sikeyim. Sikerim lan. Orospu çocuğu.
Fuck your mother.
Fuck yourself. Fuck.
Fuck.
Go fuck yourself. Fuck.
Ananızın amını bak. Orospu. Orospu çocuğu. Anası sikeyim.
Ananın amına ekmek sokayım orospu çocuğu.
Hiçbiri del.
Aa, İstanbul oylar basmış.
Doktor yok mu? Bir İstanbul beyefendisi bayıldı.
Clothes smelling like trees, digging.
Küfür etmeyi bıraktım biliyor musun? Ama küfürsüzlük çok zor. Anlıyor musun beni? Bak ama sen tam bir yavş. Bak lan.
Beni sevmiyorsan o zaman siktir o gitsin benim sayfamdan amına koyayım ya. Sen git bir başka bir sayfaya git ya, benim sayfaya gitme lan piç. Moralimi bozma.
Yüzüstü yere düşsen önce burnun mu yere çarpar yoksa anan çarp diyeceğim. Komik olacak ama komik değil mi? Bak anan dedim oğlum sen mizahtan anlıyorsun. Siktir git bu.
Arkadaş ölüler de zannediyor ki diriler her gün helva yiyor. Ben de buna tutuluyorum buyur.
Şu dolap mı acaba?
Bazuka. İsmail amca sıkıldıkça camdan sıkıyor. <laughs> İlahi Ekrem amca.
Şakayı ben mi yaptım ulan?
Yani petrol, benzin, dizel. <laughs> İlahi Ekrem amca.
Şakayı ben yapmadım ki ya.
İnanır mısınız? Geçen gün ben de çok ilginç bir ahtapot yedim Bayern Münih'te.
Özelliği neydi?
Maç sonuçlarını biliyordu. Ahtapot Paul'u yemişim ya. <laughs> İlahi Ekrem amca.
Bu şakayı ben yapmıyorum niye?
Happy birthday to you.
İşte bu ses. İşte bu ses.
İlahi Ekrem amca.
Oğlum.
Ay.
Ne oldu Akın?
Bunu abi yeni gönder. Kardeşim helikopter. Pat pat yat yeme dedi amca. Mekanda kişi başı dört kavı anca bir yanda. Abi kofi bir yanda, kubusu evimde. Altın cebimde. Üzerim ben seni hemen sevinme. Soğuyor bu mücadele olmadan işte. Varsa hep işte. Bunu abi yeni gönder. Kardeşim helikopter. Pat pat yat yeme dedi amca. Mekanda kişi başı dört kavı anca bir yanda. Abi kofi bir yanda, kubusu evimde.
Önce yeğenim aradı. Dövmüşler yeğenimi. He. Hayırdır oğlum siz kimin yeğenini dövüyorsunuz? Gittik şimdi Kartal'a buradan 4 tane arabayla. Adamlar kimmiş diye bakmaya. Hepsi şey çıktı. Milli boksör çıktılar. Bizi de dövdüler. Biz de bu haldeyiz. Yeğenimin...
Şimdi bir ağzınızı açın bakalım. Nasıl? Ağzınızı açın ağzınızı. Golf oynuyoruz ya, dellik lazım bana. Ağzınızı açın. Ha götüne güvenen varsa...
Var mısınız?
Buyurun.
Alkol kullanıyor musunuz?
Hayır.
Sigara kullanıyor musunuz?
Hayır.
Kumar oynuyor musunuz?
Hayır.
Peki kötü bir alışkanlığınız var mı?
Var.
Nedir peki?
Selamun aleyküm.
Hep vaazlarımızda ne diyoruz unutuyorsun.
Ne diyoruz?
Eyleme dilini edepsiz, yoksa sikerler seni sebepsiz.
Kardeşim helikopter.
The race to China, just the race to China.
Hulk ben sana daha geçen verdim kredi kartını. Daha o tişörtlerin taksidi bitmedi ya hanım. E ben de kızayım, ben de sinirleneyim, yırtayım üstümü başımı olur mu öyle ya?